Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 10M ile gördüğünüz gibi sadece 10M paramız var. Kaç M kazanabileceğiz buna bakacağız. Şu an enerji parçası taktiğini yapacağım bildiğiniz gibi. Zaten birçoğunuz biliyordur bu taktikleri ama yeni başlayanlar için ufak taktikler vermeye aynen devam edeceğim. Bu arada başımız sağ olsun, geçmiş olsun hepimize depremlerden kaynaklı. Şu an gözünüzün önünde ufak bir şey yapacağım. Ondan sonra artık hızlandığım çekimde ben bu 10M'i yiyeceğim. Bakalım ne kadar kazanacağız. Şimdi marketi açalım. Kedi ısırığı bıçağı alacağız. Çünkü bunun nedeni tek slot kaplaması. Yani buradaki hepsiyle yapabilirsiniz. Lakin tek slot kapladığından dolayı kedi bıçağı daha mantıklı oluyor. Zaten 15K'ya alınıyor. Çok büyük bir miktarda yok. Ben şimdi şu envanteri hızlıca bir doldurayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an tüm envanteri ben kedi ısırığı bıçaklarıyla kapladım. Burayı hiç göstermedim bile yorulursunuz diye. Hiç gerek yok yani videoda böyle salak saçma şeylere. Çarınızın ilk başta 35 level olması lazım bu iş için. Öncelikle bir bunu söyleyeceğim. İlk baş gördüğünüz gibi ben 35 level'e kastım çarı TG çarımı. Şu anda gidiyorum abi, yeni bir teknik adında bir görev alacağız. Yeni bir teknik görevinde ise bunları verdiğimiz zaman bizlere ufak ufak şey, kusura bakmayın <laughs> mesaj geldi. Ufak ufak bize enerji parçaları verecek ve o enerji parçalarının 200'lüsü ortalama arkadaşlar 4M ile, yani 4200 ile 3.9 arasında satılıyor. Aleykümselam kanka. Aklınıza bulunsun yani yavaş yavaş. Bu arada bir VS atmışlar. Belki onun videosunu da koyabilirim anlık. Şu anda bir gelsin. Evet, gördüğünüz gibi videoyu izlediniz. Şu anda Exxon her parçanın hemen aynen. Diyelim arkadaşımız, adam bak hemen anladı. Şu an vereceğiz şuradan yeni bir teknik diyoruz. Devam diyoruz, gördüğünüz gibi hemen bu görevi alıyoruz. Şimdi veriyorum abi buna. Evet dedim. Bir tane buldu. Bunlardan 200 tane falan bulacağız. Ne yazık ki YouTube'a video çekiyorum. Abone olursan sevinirim. SemGok 735. Arkadaşlar da selam olsun Exxon'a. Şu anda tekrardan ben başladım yavaştan. Şu seriyi sizle beraber yiyeyim. Hatta hızlandırılmış çekimde hızlıca ben şunu bir yiyeyim sizle beraber. Ondan sonra arkadaşlar ben tamamen koltuğa gömülürüm. Büyük ihtimalle bakalım bir envanter toplamından ne kadarlık elde edeceğiz. Şu anda ben şöyle bir koltuğa gömülüyorum.
Vanilda Music.
Evet arkadaşlar, ilk farmımız bitti. 155 tane kazandık. Gördüğünüz gibi 1M 200K harcamıştık. Şu anda bize gelen para 3M'e yakın. Bir ara bilgisayar falan gitti. Biraz sıkıntılar yaşadım. Ve tekrardan şu anda kendime getirdim. Aynen devam ediyorum. Ortalama şurası 3M'e yakın bir şey ediyor. 3M'den falan. Normalde bildiğiniz gibi fiyatları 4200 ile 3900 arası değişiyor. Ben hepsini tam tamına 4M'den alacağım. Fiyat olarak ortalama. Şu anda ben koltuğuma yaslanıp tamamen hepsini bitireyim abi yavaş yavaş. Ondan sonra en son videoya girerim zaten. Ara sıra hızlandırmalar falan gösteririm. Şimdilik o zaman ben koltuğuma kuruluyorum. 15-20 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda diyoruz. Artık bitmeye çok yakın. Şöyle son paramı harcıyorum. Gördüğünüz gibi son bir tane daha alabilir miyim? Yok. <laughs> Tamam. 12 KC'miz arttı. Allah bilir ne yaptım. Hatırlamıyorum tam. Vallahi hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Şimdi gideceğiz ve artık tamamen bunları da verdikten sonra karımızı hesaplayacağız. Ne kadar para kazandığımızın. Yaklaşık bunu yapmak normalde 15 dakika falan alıyor. Lakin ben biraz bilgisayarla cebelleştiğim için dürüst olmam gerekirse benim bir günümü almak zorunda kaldı. Çünkü benim bilgisayarım bozuldu. Bildiğiniz gibi güçlü beden serim vardı ve güçlü beden serimde ise şöyle bir şey oldu. Video kayıtlarım vardı elimde, onlar gitti bilgisayarı resetlediğim için. Ah, ona tekrardan video çekeceğim zaten, onun başında yine açıklama yaparım büyük ihtimalle Güçlü Beden serisinin. Şu anda hesaba kitaba oturacağız. Şöyle hızlı hızlı yapayım. Artık son kedi bıçaklarımızı yapıyoruz. Artık videonun da sonuna ufaktan geleceğiz zaten. Bundan sonra son hesabı kitabı yapıp videoyu kapatacağız. 10 M'le girmiştik bildiğiniz gibi. Onun üstü hiçbir şey katmadım. Tamamen geri kalan artık neyse ne. Şimdi arkadaşlar hesaplıyoruz. 4, 8, 12. Şuradan zaten hatta 12 demeyeyim. Şu 2 M diyor arkadaşlar. 100 tane kaldığı için 4, 8, 10 M'le şurası tamamen zararı kapatır. 4, 8, 12, 16 M'lik bir kâra geçmişiz. Yani toplamın ortalama baktığımızda 4, 8, 12, 16, 20, 24, 25, 26 M'lik güzel bir para kastık. Ortalama 15-20 dakika içinde bu parayı kasmış bulunmaktayız. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim o zaman. Daha yeni içerikler görmek istiyorsanız ve içerik fikirlerinizi ne çekmemi istediğiniz, hani eğer böyle yaratıcı şeyleriniz varsa yorumları sizleri de bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.